Akaryakıta yapılan Ö T V zammı sonrasında benzin ve motorin fiyatları son altı yılda büyük bir artış gösterdi. Alanya Posta Medya'nın yaptığı araştırmaya göre altı yıl öncesine göre motorin fiyatı beş liradan otuz üç nokta elli dört liraya, benzin fiyatı ise altı nokta otuz dört liradan otuz beş nokta on beş liraya yükseldi. Son altı yılda akaryakıt fiyatları adım adım artış gösterdi ve bu yıl yapılan zam eşi benzeri görülmemiş bir seviyeye ulaştı. Örnek olarak iki bin yirmi bir yılında benzin on iki nokta elli altı lira, motorin on bir nokta altmış altı lirayken iki bin yirmi iki yılında bu rakamlar benzinde on üç nokta on yedi liraya, motorinde ise on iki nokta doksan altı liraya yükseldi. iki bin yirmi iki yılı sonunda motorin yirmi iki nokta kırk iki lira, benzin on dokuz nokta doksan bir lira oldu. iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayında ise akaryakıt fiyatları hızlı bir yükseliş göstererek benzinin litre fiyatı otuz beş nokta on beş liraya, motorinin litre fiyatı ise otuz üç nokta elli dört liraya ulaştı.